Kardeşlerim, burada e, bir hususu dile getirmek istiyorum. E, ilim mutlak manada ibadet değildir. İmam Gazali rahmetullahi aleyh Müstesfa'nın mukaddimesinde ilmin ibadet olduğundan bahsediyor. Veya daha doğrusu e, ibadeti kendi içerisinde iki kısma ayırıyor. İlim bir de işte taati kendi içerisinde iki kısma ayırıyor. Afen, ilim ve taat, ilim ve ibadet olmak üzere. Beş vakit namaz nasıl ibadetse ilim de ibadettir. Ama burada ilmin ibadet olabilmesinin bir takım mukaddimeleri vardır. Öncülleri vardır, şartları vardır. Biz bunu nereden anlıyoruz? Kur'an-ı Hakim'e müracaat ettiğimiz zaman Kur'an-ı Hakim'de ilimle alakalı iki tane ayet-i kerime gözümüze çarpmaktadır. Bunlardan birincisi kardeşlerim, Estaizu billah, bismillah ve zallahullahu ala ilmin. Diğeri ise kardeşlerim, Estaizu billah, bismillah, Rabbi zidni ilmen. Sadakallahul azim. Bir ayet-i kerimede ilim üzere saptırdığı kişiden bahsediyor. Diğer ayet-i kerimede peygamberine diyor ki ve kul rabbi zidni ilma. Ey Rab, ey e, peygamberim, ey Habibim, ey elçim, ey Resulüm, benden ilmini ziyadeleştirmemi iste. O zaman peygamberinden ziyadeleştirmesini iste diye e, talepte bulunduğu ilimle kendisi üzere kendisini saptırdığını ifade ettiği ilim aynı ilim olamaz. O zaman bir ilim var ki dalalete sebep, bir ilim var ki irfana, hikmete, kurbeti ilahiyeye, Allah'a manevi yakınlığa, dolayısıyla ibadet olmaya sebep. Kulun her anını ibadette geçirmesine sebep. Bu bağlamda baktığımız zaman dört mezhep müftüsü Ali Haydar Efendi rahmetullahi aleyh kaddesallahu sirrahu, Mahmud Efendi Hazretlerine rahmetullahi aleyh kaddesallahu sirrahu şöyle buyururmuş. Dermiş ki evladım dikkat et, ilim de esbabı tuğyandandır. O zaman hangi ilim ibadettir? Hangi ilim Allah'tan ziyadeleştiril, ziyadeleştirmesi e, istenmesi gerekir? Takvayı, verayı, Allah korkusunu, havf-i ilahiyi ihtiva eden, dolayısıyla kulu amele, ibadete teşvik eden ilim, irfana, marifete, muhabbete sebep olan ilmi Allah'tan istemek lazım. Allah'tan bu kıvamda olan ilmi ziyadeleştirmesini istemek lazım. O zaman takvadan, veradan, irfandan hali olan, kulu ibadete sevk etmeyen, kulda ibadet heyecanını oluşturmayan, tahrik etmeyen ilim, maadallah, Allah muhafaza eylesin kardeşlerim, sapmaya sebeptir. Sapkınlığa sebeptir.